Oo, Sözcü gazetesi.
Bir şey soracağım. Başbakan Tayyip Erdoğan seçimde İzmir'i almayı çok istiyor. Ne diyorsunuz?
Oo, mümkün değil burası.
Ayakkabı kutularından dolayı alamaz.
Başbakan Tayyip Erdoğan seçimde İzmir'i çok istiyor. Bir İzmirli olarak ne düşünüyorsunuz?
Vallahi ben de Amerika'yı istiyorum ama zor bence.
Kişilik olarak sevmiyorum.
Nasıl bir başbakan istiyorsunuz?
Daha demokratik, daha halkına önem veren, kendi isteklerini düşünmeyen, kendi istekleri doğrultusunda bir şeyler yapan başbakan istiyoruz.
Türkiye'nin bu hükümetle ilerlerse bir yere gelebileceğini de zannetmiyorum.
Başbakan ben İzmir'i çok istiyorum bu seçimde. İzmir'i almak istiyorum diyor. Ne diyorsunuz?
Vallahi hologram göndermiş ya kendisi, ne bekleriz herhalde bilmiyorum. <laughs> Çok ağır konuşuyor ya İzmir'e. Yani o biraz zor gibi geliyor bana.
İzmir demiyor yani, bir de o şehri bana alacaksınız diyor. Ben de başbakan olmak istiyorum ama diyor o şehri almak istiyorum. Ama onu anca rüyasında görür. Yani İzmir'e gavur İzmir diyor, işte İzmir'e pislik diyor. Ondan sonra kalkıp o İzmir'i alacaksın deyince ya işler değişir yani.
Alamaz. Tamamen tamamen dini kullandığını düşünüyorum. Bu yüzden çoğu insanın da dinden uzaklaştığını düşünüyorum.
Başbakan geçen hafta kendi gelmedi, hologramlı görüntüsü geldi. Ne diyorsunuz? İzmir'e geldi o görüntü.
Cesaret edemiyor.
Bir dayatılma söz konusu. Buna gelemiyor zaten. Ya bunu kimse gelemez ki. Kim gelebilir yani? AKP'nin gidici olduğu ortada. Tabii bunun götüren de Haziran.
Merhaba.
Merhaba. AKP iktidarını nasıl buluyorsunuz?
Çok kötü. Yani öyle sevmiyoruz.
Neden?
Ülkemize çok zararı oldu. O yüzden.
Bir şey demem abi, kafam çok güzel şu an.
Güzeldi.
Aynen.
Baskı altında ne söyleyebiliriz ki? <laughs> Bu kadar da iyidir yani.
Türkiye dengede kalmayı biliyor sonuç olarak da bu seçimlerde de ön plana çıkacağı diğer partilerin görülecek yani o şekilde bir düşüncem var.
Hiç katiyen İzmirli istemez onu. Katiyen istemez.
Neden?
Sevmezler, sevmiyoruz. Ben hiç sevmiyorum.
Bir kere demokrat değil. Her şeyden önce o. Gezi olaylarında bunu çok net gösterdi. İkincisi İzmir gerçekten hem demokrat hem de insan sevgisiyle dolu. O insan sevmiyor ki. Maalesef. O insan sevmediği için zaten bunları yaşıyoruz.
Hanımefendiye dönelim.
Aynı şeyler. Diktatörlerle işimiz olmaz. Ali Kıran başkasından olmaya gerek yok yani.
Korku saldı ortalığa. En büyük sıkıntı da o. Korku saldı. Feci şekilde.
Başbakan Tayyip Erdoğan seçimde İzmir'i çok istiyor. Bir İzmirli olarak ne düşünüyorsunuz?
Vallahi biz ne düşünelim? Biz vermeyi düşünmüyoruz.
Niçin?
Yani memnunuz hayatımızdan burada. Onların girmesini istemiyoruz hayatımıza.
Yani istemek de olmuyor. Her istediği de olacak diye bir şey yok. Olmayacak zaten.
Olmayacak.
Hükümeti niçin beğenmiyorsunuz?
Yolsuzluk davaları ortaya çıktı. Hani başa geldiler, kibir insanı hani götürür diye bir şey var. Çok güveniyorlar kendilerine. Gidecekler bu yüzden.
Zaten YouTube'da da aşırı dalga geçtiler onunla. Hologramla falan bayağı dalga konusu da oldu. Kendini batırmaktan başka bir şey yapmıyor. Kılıçdaroğlu ona kaç defa dedi, gelin çıkalım teke teke dedi. Hiç hangi program hangi kanal olursa olsun hala çıkmıyor.
Halkın istemediği şeyleri bile yaptırmak için zorluyor yani. Kendi ne isterse olacağını zannediyor. Öyle yani, olmaz yani. Hani kendini padişah sanıyor.
Onlar ancak kendi partilerini destekliyorlar. Vatandaş düşünen yok. Vatandaş geberiyor burada.
İzmir'de 2 Haziran gecesinde Gezi olaylarında Basmane'de bir polis bize şiddet uyguladı.
Gezi olayları.
Biz buraya kaçtık. Sabaha karşı 3 gibi polis Gündoğdu Meydanı'na girdi. Bizi gözaltına aldı. 2 saat boyunca Gündoğdu Meydanı'nda bizi yere oturtturdu. Jopladı. İşkence çekti. Ondan sonra oradan bizi karakola götürdüler. Belli olmayan bir karakoldu. Bizi nezarete soktular. Nezarette boyunca 3 saat boyunca kızlı erkekli bize şiddet uyguladılar. Ya biz bunu istemiyoruz yani biz barış istiyoruz artık yani bu saçmalıkların durmasını istiyoruz. Bizden elini çekmesini istiyoruz başbakanın.
İzmirliyiz, Göztepe'liyiz. Bizim başbakanla ilgimiz yok. Biz Atatürk çocuklarıyız. Geri konuşmaya gerek yok.
Abi ben başbakandan İzmir yani İzmir'i Başbakan Tayyip Erdoğan sakın alamaz. Çünkü neden alamaz? İzmir Atatürkçü. Tayyip Erdoğan yaptığı Atatürk'e hakaretler bir değil, iki değil, üç değil.
Fazla agresif davranıyor. O yüzden İzmir sevmez böyle bu tür agresifliği.
İmkanı yok.
Neden?
İzmir halkı çünkü modern bir halktır. Yani en azından başka insanlar gibi at gözlüğü yoktur ve cahil değildir. En önemlisi de biz hani kendimizi yanlış anlaşılmasın ama yani Mustafa Kemal'in ciddi anlamda hani Mustafa Kemal Atatürk'ün askeri.
Atatürk olmasaydı herkes şu an Türk halkı ya Fransız olurdu ya Yunan olurdu, ne bileyim ya Alman olurdu ya olurdu bu olurdu. Atatürk sayesinde bu insanların hepsi Türk yani Müslüman.
Peki başbakanı sordum, bu cevabı verdiniz. Size göre başbakan Atatürkçü değil mi?
Bence değil. Yani Atatürk düşmanı olduğuna ben inanıyorum yani.
Bütün başbakanlar istifa etti. Ama bizim hala başbakanımız devam ediyor yani. İstemiyoruz biz onu. Söylüyorum yani her yer Taksim, her yer direniş. Biz mücadelemize devam edeceğiz ve sonuna kadar da inene kadar sokaklardayız. Her şekilde biz direneceğiz yani. Hiçbir bunun kaçışı yok yani. Durduramazsın bizi. Sesleniyorum buradan başbakan.